Haziran'daki Yengeç yeni ayı dolunaydan sonra vücudumuzun ödem yapmış, artık arınmaya doğru hazırlandığı bir dönemden bahseder. Artık daha hafif beslenmek gerekir ve daha arındırıcı yiyecekler yemek gerekir. Yengeç burcu kök bitkilerle alakalıdır. Genelde canlı besinler yemeliyiz ve bol su ve bol sıvı tüketmeliyiz bu dönemde ve bizim kök çakramıza bağlantılıdır. Şimdi birkaç tane poza geçelim. Dizlerimizi geriye aldık. Ellerimiz ileride, çocuk pozuyla başlayacağız. Yavaşça yükseldik tabletop. Burada bekledik. Tekrar geldik. Kök çakra, mide ve bağırsak. Yavaşça yükseldik. Ayak parmak uçlarını taktık ve geriye yere bakan köpek pozu. Burada kal ve bekle. Yavaşça çöktük. Tekrar geriye çocuk pozu ve bekledik. Nefes aldık, nefes verirken plank pozu. Burada biraz bekledik. Yavaşça dizlerimizi koyduk yeniden. Geriye çocuk pozu. Yavaşça yükseldik. Döndük. Ayaklarımızı çektik. Ve çöktük. Kök çakra, mide ve bağırsak. Ellerimizi birleştirdik. Burada bekledik. Tüm bunları çok fazla güç ve çaba sarf etmeden yapıyor olmalıyız. Yogadaki en önemli maddelerden bir tanesi çabasız çaba kuralıdır. Burada bekledik. Yavaş çöktük. Bağdaş kurduk. Nasıl rahat oturabiliyorsanız. Yengeç burcu bağırsaklar, mide ve bağırsak, hassasiyet, sezgilerin artmasıyla birlikte bu hassasiyetimiz, duygusal alıcı olmamız daha fazla artar. Bu yüzden kendimizi birazcık daha güçlü kılmaya çalışıyoruz. Ellerimizi birleştirdik ensemizde. Dirsekleri iyice açtık. Yengeç burcu aynı zamanda göğüslerle bağlantılıdır. Burada bekledik. Yavaşça dik tarafa doğru gittik. Ve koltuk altımızdan yukarıya doğru bakıyoruz.
Yavaşça merkeze geri geldik. Hop diğer tarafta. Yavaşça geldik. Tekrar merkeze geri döndük. Teşekkür ederim.